Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yönetim Kurulu bu kongreye kurucu başkanları davet etme kararı aldı. Ben öncelikle aramızdan ayrılan kurucu genel başkanımız İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İsmail Sivri, Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Necdet Güngörsün, Giresun Gazeteciler Cemiyeti Başkanlarından Mehmet Yüksel, Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanlarından Günay Çelenk, Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Başkanlarından Yusuf Günay ve Uşak Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Coşkun Özler aramızdan ayrılan kurucu başkanlarımız, kendilerini minnetle, şükranla anıyoruz. Biz şimdi küçük bir plaket töreni yapacağız ve Mehmet Ali Dim'i buraya davet ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz değerli başkanım. Çok kıymetli başkanlarım, Türkiye'nin her bir yöresinden gelen kıymetli delegelerimiz, değerli Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi federasyonumuzun kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen, hizmeti geçen, gerek ahirete intikal etmiş olan, gerekse halen yaşayan aramızda bulunan kurucu başkanlarımız var. Şu an burada bulunan kurucu başkanlarımıza ve bulunamayan kurucu başkanlarımızın yerine de onları temsilen burada bulunan arkadaşlarımıza plaketten takdim edeceğiz. Ben izin verirseniz sırayla davet etmek istiyorum. Aksaray Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti adına kurucu başkan Abdülkadir Ay. Kendisi burada bulunamadığı için sağlık sebepleriyle onun yerine kendi ricası üzerine Sayın eski Genel Başkanımız Atilla Sertel'i almak istiyorum. Ve Bolu Gazeteciler Cemiyeti adına Oğuz Uçar kurucu başkanımız. Onun yerine de hemşerisi olarak ricası Osman Altınışık'ı davet ediyorum. Sabah Ankara Genel Yayın Müdürü. O da Foto Muhabirleri Derneği delegemiz. O da burada aramızda.
16 yıl önce 1996 yılında Aksaray toplantısına davet ettiğimde o zaman Başkanlar Konseyi adı altında toplanıyorduk. Fakat benim başkanlığımda çok şükür ki federasyon o günlerde kurulmuş oldu. Benim başında olduğum cemiyetin o zamanki ismi de Orta Anadolu Gazeteciler Cemiyeti idi. Bugün için tekrar bizi anılmasını, eski cemiyet başkanlarının tekrar buraya davet edilmesini çok olumlu buluyorum. Bir şekilde gazetecilerin birlik ve beraberliğine ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde böyle bir toplantının yapılmış olmasından dolayı özellikle Yılmaz Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi ikinci bölümdeki plaketlerimizi takdim ediyoruz. Antalya Gazeteciler, pardon özür dilerim, Aydın Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Mustafa Çezik adına Atilla Sertel, eski genel başkanımız plaketi alıyorlar. Plaketi Sayın Veli Altınkaya veriyor. Yönetim kurulu üyemiz, Genel Başkan Yardımcımız Veli Altınkaya verecekler. Ve Bolu Gazeteciler Cemiyeti eski başkanı, federasyonumuzun kurucu başkanı yine Veli Altınkaya başkanımız verecek. Oğuz Uçar adına Sabah Ankara temsilcisi Osman Altınışık alacaklar plaketini. Evet, Veli Başkanım plaketi takdim ediyor. Evet, üçüncü bölüme geçiyoruz. Çorum Gazeteciler Cemiyeti eski başkanı, kurucu başkanımız Mustafa Yol Yapar adına Çorum Gazeteciler Cemiyeti şu andaki başkanı Sayın Birkan Demirci'yi davet ediyoruz. Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti kurucu başkanımız adına kurucu başkanımız Kadir Sabuncuoğlu. Kendisi burada yoklar. Oğlu Barbaros Sabuncuoğlu burada aramızda. Onu davet ediyoruz. Ve plaketlerini Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Recep Aydın takdim edecekler. Recep Başkan burada mı?
Geliyor, geliyor. Geliyor Mehmet Ali.
Evet. Eskişehir Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Sayın Yılmaz Karaca ki kendisi burada ve Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Eşref Turan. Onun yerine Elazığ Gazeteciler Cemiyeti şu andaki başkanı Sayın Mustafa Doğan'ı davet ediyorum. Ve plaketlerini vermek üzere yönetim kurulu üyemiz, Gazeteciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Celil Acar'ı davet ediyorum.
Buradayız. Başkanım buradayız. Yılmaz Bey.
Yılmaz Bey. Bu taraftayız.
Evet. Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Sayın Naci Sapan, milletvekili adayımız, o da aramızda, onu davet ediyorum. Kurucu başkanımız. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti adına Evet, Sami Uygur kendisi burada, onu davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere de Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Cafer Esenur.
Tabii beraber şeyi de ver.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Kurucu Başkanı, Federasyonumuzun kurucu başkanı Oktay Ensari. Burada kendisi yoklar. Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Metin Kösedağ davet ediyorum. Konya Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkanımız Uğur Öztürk'e, kendisi burada değiller. Yine Konya delegemiz Sayın Kemal Soylu'yu davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere de İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Misket Dikmen'i davet ediyorum.
Başkanım şöyle.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ordu Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Sayın Ali Aydın burada değiller. Onun yerine Ordu Gazeteciler Cemiyeti kurucu başkanı delegemiz Tuncer Engin buradalar. Onu davet ediyorum plaketini almak üzere. Ve Rize Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkanımız Sayın Faik Bakoğlu'nu davet ediyorum. Kendisi buradalar. Plaketlerini vermek üzere de Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Sezai Matur'u davet ediyorum.
Sivas Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Aydın Deliktaş, kendisi buradalar. Onu davet ediyorum. Nevşehir Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkanımız Muammer Başer Bey burada, kendisi, onu davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere de Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Sayın İbrahim Erdoğan'ı davet ediyorum. Evet, teşekkür ediyoruz. Evet. Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Sayın Menderes Demir hac farzesi dolayısıyla aramızda değiller. Onun yerine Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın Gökhan Erkmen'i davet ediyorum. Ve Muğla Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Ünal Türkeş, o da burada aramızda değiller sağlık sebepleriyle. Onun yerine Muğla delegemiz Sayın Halim Eğriboyun'u davet etmek istiyorum. Ve kendim anons etmek zorundayım. En son Alanya Gazeteciler Cemiyeti adına kurucu başkan Mehmet Ali Dim. Plaketleri vermek üzere de Genel Başkan Sayın Yılmaz Karaca'yı davet ediyorum. Evet, en son plaketimiz kaldı. Onu da Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun son iki dönem Genel Başkanı ve gerçekten son 6 yılda federasyon olarak çok büyük işlere imza atan yönetimiyle beraber ve tabii ki şu an siyaset arenasında Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir Milletvekili adayı olarak gördüğümüz Sayın Atilla Sertel, onu davet ediyorum. Sayın Yılmaz Karaca'yı davet ediyorum. Evet, bir şükran plaketi olacak kendilerine hizmetlerinden dolayı.
İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Misket Dikmen'i yardımcılığına, başkan yardımcı, Tokat Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Kemal Özdilek ve Nevşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Bayram Ekici'yi de üyelik olarak öneren 12 imzalı bir önerge var. Divan kurulu için başka önergesi olan var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Benim için asıl olan bir yapının namuslu, dürüst bir yapı olması gerekti. Özgürlüklerin, eşitliklerin, inancın, sevginin, saygının paylaşıldığı ve kardeşlik türkülerinin söylendiği, barış içerisinde bir arada yaşanan bir Türkiye'nin kurulması bizim gayretimizdir. Bizim yolumuzdur. Bizim mücadelemizdir. Bugün kalıcı bir binasının olduğu ve geleceğinin olduğu ve inşallah bundan sonra sizin birlik ve beraberliğinizle, kol kola girmenizle ve birlikte bu federasyonu yüceltmek için emeğinizle bu federasyonun yolu çok açıktır.
Değerli arkadaşlarım, geçen dönemin yönetim kurulu sadece bir tek mali sekreterimiz değişti. Celil Acar onun yerine geldi. Kurullarımız aynen devam etti. Kurullarımız gerektiği dönemlerde aktif olarak görevlerini sürdürdüler. Yüksek İstişare Kurulu Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum ve bu nedenle de Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'nı değiştireceğimiz, sizlerin uygun görmesi halinde değiştireceğimiz tüzüğümüzde Yüksek İstişare Kurulu Başkanı bundan sonra yönetim kuruluna bilfiil katılacak, oy kullanmasa dahi kendisi bir yönetim kurulu üyesi, bir genel sekreter, bir başkan yardımcısı, bir yönetim kurulu üyesi gibi destek oldu. 20 gündür benimle birlikte faaliyet raporunu Mehmet Ali Dim, Melih Ak'la birlikte hazırladı. Kendisine burada teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye gündeminde devamlı surette Türkiye Gazeteciler Federasyonu vardı ve Türkiye gündemindeki tüm olaylara tepkisini koydu. Kardeşlik bozulmasın, Türkiye bölünmesin mesajlarını devamlı surette hiçbir siyasi amaca şey olmadan devam ettirdi. Bununla ilgili haberlerimizi görüyorsunuz. Basın özgürlüğü değerli arkadaşlarım, her dönem, her siyasi dönemde basın özgürlüğünün önünde hep biliyoruz ki engeller var. Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak kesinlikle bir taraf olmadan Hürriyet'e de yapılan saldırıyı, Sabah gazetesine de yapılan saldırıyı tamamen tarafsız bir şekilde tepki koyduk.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de basınla ilgili kurulmuş iki tane kurum var. Biri Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü, bir tanesi de Basın İlan Kurumu Genel Müdürlüğü. Bu kurumlar adeta gazete sahiplerimizden ve Türkiye'de ben 50 civarında ili gezdim. Gazete sahiplerimizden aldığımız şikayetler, yani bu iki kurum Anadolu basınını yok etmek için elinden geleni yapıyor. Dünyada Türk devletlerinden, Avrupa'dan 150 gazeteci, Türkiye'den 350 gazetesi 500 civarında 4 gün süreyle sadece yeme içme toplantısı yapmadık arkadaşlar. Biz burada Türkiye'de ilk defa böylesi bir organizeyi yaptık. Bunun içerisinde bir kadınlar kurultayı yaptık. İlk defa Türkiye'de belki kadın gazetecilerin sorunlarıyla ilgilenen bir kurum olmadı. Biz bunu yaptık ve burada işte sosyal medyada yer alan işte 500 bin lira para yedi Yılmaz Karaca ve bu ne olacak ve hiçbir zaman hesaplara da girmedi bu. Değerli arkadaşlarım, bu proje Eskişehir Valiliği'nin projesidir. Bu projeyi biz yaparken biz parayı harcamadık. Vilayet makamı bize denetlemelerle birlikte bir ay süreyle denetleme yapıp bu parayı ödeyebilirsin, bu parayı alabilirsin olayı yaptı. Vilayet makamından var mı bir baba yiğit hiçbir belgesiz olarak bir 500 bin lira alacak varsa çıksın. O nedenle biz tabii ki bu olay Basın Vakfı'nın bir olayı ama Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve Basın Vakfı zaten aynı kuruluş düzeyinde. Ben bunu da sizlere bilgilendireyim dedim ve bir, daha sonra ikiyi yaptık. Türkmenistan'da da önümüzdeki yıl başında inşallah Kazakistan'da biraz düşük oldu. Çünkü Kazan'da biraz düşük oldu katılım. Neden? Çünkü fazla bir şey bulamadık karşı taraftan. Ama Türkmenistan'da çok geniş kapsamlı yapacağız. Biz Türkiye'den 20 arkadaşımızı götürdük. Ama Türkmenistan'daki olayda bir 100 civarında Türkiye'den gazeteci arkadaşlarımızı, televizyoncu arkadaşlarımızı götürmeyi düşünüyoruz. Ben kurucu başkanlarımızı unutamadık. Onun törenini yaptık ve ben sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ama bugün burası hesap günü. Burada kafanıza varsa bir soru işareti lütfen sorun. Biz de cevap verelim. Sosyal medyada arkadan böyle bir olay yapmanın hiç doğru olmadığına inanıyorum. Yitirdiklerimiz, evet, devam ediyoruz. Değerli arkadaşım bizim Mehmet Gıdıman, biliyorsunuz bizim toplantılarımızın en Güzel insanıydı. Kendisi ani vefat etti. Ruşat Avşar, Bitlis Cemiyet Başkanımız talihsiz bir ölümle aramızdan ayrıldı. Ve Coşkun babamız gerçekten Anadolu basınında müthiş yıllarını veren ve genç arkadaşımız Ramazan Acar da Isparta Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı yaptı bir dönem. Aramızdan ayrıldı. Kendilerine geri geldi mi? Evet. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Şu anda sizin bir de resim bölümümüz var. Onu da sizi baş başa bırakıyorum.
Hac ibadetim nedeniyle aranızda bulunamıyorum. TGF'nin 8. Olağan Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnanıyorum ki TGF delegeleri birlik beraberlik içerisinde yeni genel başkanını seçecek. Şimdiden görev alacak tüm meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Dualarımın kendilerine olduğunu belirtmek istiyorum. Selam ve saygılarımla Menderes Demir, Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Başkanı. İki cemiyetimize teşekkürümüz var. Dünkü yemekte Kocaeli Cemiyeti'nden pişmaniyelerimiz geldi. Ağzımız tatlandı. Sevgili Okan Tarsus Medya Derneği aracılığıyla Mersin Belediyesi'nden de cezeryeler dağıtıldı arkadaşlara. Çok teşekkür ediyoruz. Bir de Mersin Belediye Başkanı'nın özel bir mesajı var. Onu da Başkan Vekilim sevgili Misket Dikmen okuyacak.